Merhabalar efendim. Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Canım atamın memleketinden nefis bir lezzet, mükemmel bir atıştırmalık Selanik gevreği yapacağız bugün. Hemen başlayalım. 4 yumurtayı bir su bardağı toz şekerle, ben çok doldurmadım tadı hafif olsun diye. Siz tam doldurabilirsiniz. Evet, 4 yumurtayı bir su bardağı şekerle iyice çırpıp köpürttüm. Üzerine 150 gram erimiş tereyağı ilave ediyorum arkadaşlar. Sıvı yağla da yapan var. Sıvı yağla da denedim. Fakat sıvı yağla yaptığımda kek gibi oluyor. Ben kek tadı olmasını istemediğim için kurabiye gibi olsun diye, özellikle kuruduktan sonra çok daha nefis oluyor tereyağı ile. O yüzden tereyağı tercih ediyorum. Fakat ola ki tereyağı sevmiyorsunuz. Tabi sıvı yağla da yapılabilir. Özellikle fırında kuruturken daha gevrek olmasını sağladığı için bir yemek kaşığı da sirke ilave ettim. Toplamda 2,5 su bardağı un kullanıyorum. 2 su bardağını eleyerek koydum. Yarım bardağı da daha sonra ara ara ilave ediyorum. Bir paket kabartma tozu yeterli. Ama ben daha önce bir çay kaşığı kadar köfteyi kullanmıştım. Onun yerine tamamlamak için karbonat koyuyorum ve hepsini güzelce karıştırıyorum. Sert bir hamurumuz olacak arkadaşlar. Kek hamuru gibi cıvık olmayacak. Yani kek hamurundan biraz daha sert olması gerek.
Hamur çok akışkan ve cıvık olmayacak demiştim size. Kıvamını gösteriyorum arkadaşlar. Bu kıvamda olması gerekiyor. 1,5 su bardağı 150 gram fındığı ortadan ikiye kesmeye çalıştım. Çok ufaltmadım. İçinde kaybolmasın, kesildiğinde belli olsun diye. 1 çay bardağı ceviz içi koydum. Yine 40-50 gram kadar yapıyor. 1 çay bardağı da kuru üzüm koydum arkadaşlar. Tüm malzemeleri hamuru yedirene kadar güzelce karıştırdım. Evde ne varsa koyabilirsiniz diyeceğim ama bence siz yine de abartmayın. Çünkü ben abarttım bir keresinde, keserken dağıldı, kesemedim. O yüzden ya hepsinden çok çok az, mesela kuru meyve, fındık, fıstık, ceviz, üzüm ya da benim yaptığım gibi birkaç malzemeyi seçerek içine koyabilirsiniz. Hamurun çok akışkan olmaması, kendini tutması piştikten sonra kolay kesmemizi sağlıyor. Ve bunu sağlayan da tabii ki tereyağı. Hamuru tereyağı ile yağladığım dikdörtgen borcama güzelce yayıp fırına veriyorum. 40 dakika pişirdim, çıkardım. Soğumasını bekleyip buzdolabına kaldırdım arkadaşlar. 3 saatte orada bekledi. Vaktiniz varsa bir gecede bekletebilirsiniz. Bu kekinizin kırılmadan kolayca kesilmesini sağlayacaktır. Evet, 3 saat dolapta bekledi. Bu arada akşam oldu. Dolaptan çıkarıp kenarlardan kolay kesilmesi için gevşettim. Dikdörtgen parçalara böldüm. Her parçayı tekrar kestim. Kalınlığını da size gösterdim. Kestiğim parçaları tepsiye dizdim ve tekrar fırına koydum. Hep böyle tekrar tekrar oldu ama <laughs> 130 derecede 50 dakika fırında beklettim. Bu sayede kıtır kıtır oldular ve evi nasıl muhteşem bir koku sardı anlatamam. Hiç dağılmadan nasıl güzel kesiliyor görüyorsunuz değil mi?
Detaylarıyla size anlatmaya çalıştım. Nefis bir atıştırmalık, günlerce taze kalıyor fakat emin olun günlerce beklemeyecek. Kıtır kıtır bir lezzet, çocuklarınız, misafirleriniz, siz de bayılacaksınız. Ucundan kıyısından atamla ilişkili olması daha çok daha güzelleştiriyor bu tarifi sanki. Size kıtırlığını da göstermek istedim. Evet, kıtır kıtır, sert bir dokusu var. Fakat ağızda kurabiye gibi dağılan bir kıtırlık bu. Yemesi çok kolay, lezzetini de ancak yaparak anlayabilirsiniz. Deneyin, vazgeçemeyeceksiniz arkadaşlar. Afiyet olsun deneyenlere. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.